Osmanlı'dan günümüze uzanan bir lezzettir baklava. Yüzyıllar önce bir gezgin baklavayı şöyle tarif eder. Öyle bir ustalık ister ki kabahat olmaya. Öyle yaprakları ola ki ardı görüne. Yağı nefasette birinci, şekeri tam kıvam ola. Bulduysanız böyle bir lezzet, gönlünüz şen, ağzınız tatlı, sıhhatiniz daim ola. Baklavaya atılan 40 yıllık imza. Değerli izleyiciler, Ramazan ayı deyince Ramazan ayının olmazsa olmazlarından bir tanesi de elbette ki tatlılar. Tatlı deyince bir tek çeşit tatlı mı var? En az 50 çeşit var benim bildiğim, belki daha fazla. Ama tatlıların sultanına gelince sıra baş köşede oturur baklava. Evet, baklava ve akrabalarıyla olan birçok çeşidi, ama bu kadar çok çeşidini nerede buluruz bir daha derseniz Hacı Hasan Oğulları. Hacı Hasan Oğulları deyince bir baklava firmasıdır, bir tatlı üretim tesisidir. Ama zannetmeyiniz ki ben şimdi tanışmıştım da işte yeni acaba neler yapıyorlar filan diye öyle televizyon programı formatında bir şeyler yapacağız. Değil. Sahibi Yüksel Aktaş benim zaten dostum. Geçtiğimiz yılda da ziyaret etmiştik ve bu arada bu geçen bir yılda Hacı Hasan Oğulları nasıl bir yol kat etti Türkiye markası olarak onu görelim. Hem de Ramazan'la ilgili fikirlerini alalım. Bu Ramazan tatlı dünyasında neler var bir bakalım. Hadi bakalım. Şimdi Hacı Hasanoğulları'ndayız. Yüksel abicim merhaba.
Merhaba.
<laughs> Nasılsın?
Sağ olasın, sen nasılsın?
Çok iyiyim vallahi. Geçen seneden beri gitgide gençleşiyorsun abi bak. Öyle mi?
Gurur duyuyorum ben.
<laughs> Gel biraz sohbet edelim. Değerli Yüksel abim benim. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz işimiz gereği birçok firmaya girip çıkarız. Ama burası benim ağabeyimin, arkadaşımın yeri. Dolayısıyla da bu firmada yapacağımız sohbet Tamamıyla bir dost sohbeti olacak, bir Ramazan sohbeti olacak. Çünkü bunun arkasında herhangi bir ticari kaygı yok. Sadece bir Bursa markasının, bir Türkiye markasının çok önemli bir şekilde ve bilinçli, kararlı bir şekilde yükselişi var ülke gündeminde. Bu markayı konuşmak, tabii de benim birazcık da arkadaşım olduğu için bununla gururlanmak için buradayız. Zannetmeyiniz ki ticari bir faaliyet var. Yok, sadece Ramazan üzerine ve baklava üzerine konuşacağız. Yüksel abicim nasılsın? Gerçekten özledim seni.
Sağ olasın. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, nasıl biliyorsan öyleyiz. Ramazan geldi, koşturuyoruz. Ramazan çekimlerimiz var, programlarımız var. Meydanlardan yayınlar yapıyoruz. Yani güzel bir koşturma gidiyor.
Vallahi bu hususta çok mükemmel bir adım atıyorsun ve çok güzel programlar sunuyorsun.
Sağ ol var.
Seninle gurur duyuyoruz.
Sağ ol var ol.
<laughs>
Peki Yüksel abicim, şimdi biz seninle buraya gelmeden önce geçen yılın çekimlerine baktım ben. Geçen yılın çekimlerinde bana bir şeyler anlatıyorsun. Diyorsun ki sevgili Akif, bak önümüzdeki sene Ramazan'a, önümüzdeki sene Ramazan'a neler değişecek, neler neler değişecek, neler diyorsun. Neler yaptın bu arada? Hacı Hasanoğulları bir Türkiye markası olarak bu yükselişini bu bir senenin içinde nasıl bu kadar hızlı başardı? Bu ivmeyi nasıl kazandı?
Vallahi biz Hacı Hasan Oğulları olarak biz öncelikle temizlik, hijyene çok önem veriyoruz.
Evet.
Bunun haricinde altyapımız, şu gördüğünüz fabrika, Bursa ve Marmara bölgesi olarak Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir baklava tesisi olarak Ar-Ge çalışmalarımızı çok güzel bir şekilde geliştirdik. Son model makinelerimiz var.
Evet.
El değmeden yufka açımına kadar bazı özel çekip de size göstermediğim bazı pozisyonlar var.
Bravo.
Bu bizim özel sırlarımız. Biz yani altyapıya çok ağırlık veriyoruz makineleşme sisteminde ve el değmeden Türkiye'de ilklere adım atmak istiyoruz.
Bravo. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Hacı Hasanoğulları'nda olmazsa olmazlardan bir tanesi hijyen. Gerçekten hani firmalarda biz televizyon çekimleri yaparken önceden haber veririz ya, deriz ki falanca gün size işte bir reklam talebi varsa firmanın geleceğiz, reklam filmi çekeceğiz filan deriz. O firma da toparlanır, temizlikler yapar, işte personelin kılık kıyafeti düzelir filan. Bu böyledir. Ne kadar saklasak da bunu sizler de en iyisini bilirsiniz. Ancak burada bir şey var. Biz Hacı Hasanoğulları'na ne zaman size geleceğiz desek, valla canınız ne zaman isterse gelin, imalathaneye girin, gezin derler bize. Bu da bizim için en önemli sevinçlerden bir tüketici sevincidir bu. Hiç özel hazırlığa gerek yok Akif'ciğim. Ne zaman istersen gece, gündüz 24 saat benim olmam fabrikada şart değil. Dilediğin zaman imalata girip çekebilirsin dedi. Böyle bir gönül rahatlığı için hakikaten seni tebrik ederim.
Her zaman bütün belediyelerimiz, Tarım İl Müdürlüğümüz, Emniyetimiz, bizim burası 24 saat denetime her şey açık. Göksümüzü gere gere gizli saklı hiçbir şeyimiz yok. Biz zaten hijyenik, temiz, güvenilir bir müesseseyiz. Herkes bizi böyle biliyor.
Bravo.
Bununla da gurur duyuyoruz ve Türkiye'de biz Bursa'yı Türkiye'de en iyi yerlerde, fuarlarda temsil ediyoruz.
Bravo.
Önümüzdeki Eylül ayında Bayım Olur Musun fuarına gideceğiz. Türkiye markası Hacı Hasan olanı artık fuarda temsil edeceğiz.
Bravo. Şimdi şu var. Bizim zaten olmazsa olmaz birinci özelliğimiz hijyen ve temizlik dedi ya Yüksel Bey. Bu elbette ki karşılıksız kalmıyor. Yani işte o dilediğiniz zaman bizim imalathanemize, fabrikamıza gelebilirsiniz, gezebilirsiniz. Önceden izin almanıza gerek yok diyen anlayış resmi devlet kurumlarından da ödüllendiriliyor tabii. Şimdi arkadaşlarım size gösterirler. Yıldırım Belediyesi de ne yapmış? Yıldırım Belediye Başkanlığı Hacı Hasanoğulları'nı örnek iş yeri seçmiş ve bunu belgelendirmiş. Tekrar kutluyorum.
Her zaman sen yalancı ben kani, her zaman orta yerde bir mani, her zaman sen uzakta ben müştak, her
Şimdi burada değerli izleyiciler önümde bir katalog var. Hani aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz derler. Bir ikinci lafta hani perşembenin gelişi çarşambadan bellidir derler ya. Burada da kataloğun gelişi ve bu firmanın iş anlayışı daha birinci sayfadan belli. Bakınız ne yazmışlar. Senden aldığımız ahlaklı esnaf bayrağını her geçen gün daha yükseklere taşımanın gururunu yaşıyoruz. Bizlere öğrettiğin her şey için şükranlarımızla demişler babalarını. Yüksel Aktaş ve üçüncü kuşak İbrahim Aslı Aktaş.
Evet, kurucumuz babamız oluyor.
Evet. Evet. Ömrü de uzun olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Ömrü uzun olsun.
Şöyle fabrikadaki çalışan personelimiz.
Fabrikanın. Ama ben bu tarafa bakmak istiyorum.
Evet, şöyle göstereyim.
Ha bir saniye bak, yufkanın arkasından da Hacı Hasanoğulları markası gözüküyor.
Evet, Hacı Hasanoğulları markası. Yani yufka çok ince olacak ki o lezzet baklavada hiç diye ses gelsin.
Zar. Zar. Yani şu açılan baklavada iş önlüğünün
Evet, evet, görüyorsunuz işlemini. Tam üzerine koyduğun zaman yazıları, gazeteyi okuyacaksın ki şeffaf, şahane bir baklava çıksın.
logo gözüküyor. Şeffaf. Of of of.
Beni şanet şaniye başın için. Her zaman sen yalancı ben kani, Her zaman orta yerde bir mani, her zaman sen uzakta ben müştak, her telakide bir hayalim.
Değerli izleyiciler, bir baklava pırıl pırıl hijyen koşullarla sağlıklı, sıhhatli bir şekilde birinci sınıf kalitede nasıl hazırlanıyor? Bakınız gördünüz. Şimdi biraz önce firma sahibi Yüksel Bey ile görüşürken o hep çocuklarım dedi. Biz bir aile şirketiyiz dedi. Çocuklarımı kanatlarımın altında aldım ve biz bir ailecek bu işi yapıyoruz. Ortağım filan da yoktur benim dedi. İşte üçüncü kuşak yöneticilerden Aslı Aktaş kardeşim benim yanımda. Aslı'cığım merhaba.
Merhaba.
Şimdi izleyicilerimizden senin için de izin alayım. Çünkü yakın dostlarım olduğu için Aslı'cım diyebilirim. Aslı Hanım filan diyerek de normal zamanda Aslı'cım derken şimdi öyle değiştirmeyeyim. Aslı'cım şimdi biraz önce babayla firmamız hakkında konuştuk. O genel çizgileriyle her zaman anlattığı gibi coşarak filan böyle anlattı. Şimdi senden de biraz kurumsal yapımız, hedeflerimiz, yani Hacı Hasan Oğulları bu geçtiğimiz bir yıl içinde, benim görmediğim bir yıl içinde çok önemli bir yol kat etmiş. Yani bayi ağını güçlendirmiş, imalatını güçlendirmiş, yeni entegre makineler gelmiş, el değmeden üretime geçiyorsunuz. Yani hızlı bir gelişim var bu süreçte. Şimdi senin ağzından, Aslı Aktaş'ın ağzından, üçüncü kuşak yöneticilerden bir dinleyelim bakalım.
Öncelikle herkesin Ramazan ayını kutluyorum.
Sağ ol.
Ramazan ayına girdik, yoğun bir döneme girdik. Bizim senede en yoğun dönemimiz Ramazan ayı oluyor.
Evet, evet.
Bizim üretimimizden bahsetmek istiyorum, fabrikamızdan. Fabrikamız 2500 metrekare kapalı alanda üretim yapmaktayız. 5 katlı binamız söz konusu.
5 katlı, evet.
Burada üretim yapmaktayız. Ramazan ayı içerisine girdik. En yoğun dönemimize girdik. Senede en yoğun dönemimiz bizim Ramazan ayında oluyor. Fabrikamız her şeye rağmen hijyenik koşullara, yani ne kadar yoğun olursak olalım, hijyeni bırakmıyoruz. Bu çok önemli.
Taviz yok.
Hayır, tabii ki taviz yok. Yani buraya bir denetçi geldiği zaman, denetlemeye geldikleri zaman ne zaman isterlerse gelebilirler.
İşte.
Bunda yani yüzümüz ak.
Sözünü kesiyorum Aslı'cığım. Bakar mısınız? Hepsinin ağzında aynı laf. Babalarından kızlarına, bütün çalışanlarına varıncaya kadar isteyen istediği zaman, istediği günde denetlesin diyorlar. Bu gönül rahatlığı içinde olmak ne büyük bir sermaye değil mi bir firma için? Bravo Aslı.
Evet, yani bu çok önemli çünkü yani Ramazan ayında insanlar korkarak yiyor her şeyi. Yani biz korkmadan buyurun gelin, bize uğrayabilirsiniz her daim diyorum.
Evet.
Ben müşterilerimize bir de şunu söylemek istiyorum. Bursa'da her köşede biz varız. İstanbul'da da varız. Kızıltoprak'ta şubemiz var.
İzmir'de varsınız.
Yani Anadolu yakasında. Erenköy'de şubemiz var Anadolu yakasında. Yani artık İstanbul'da da varız biz.
Başakşehir'de var, Avrupa yakasında, bu İstanbul'da. Artık biz İstanbul'a yayılıyoruz kısacası.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Hacı Hasan Oğulları kalitesine ulaşmak isteyen, o lezzeti, o hijyen koşullara ulaşmak isteyen herkes bir şekilde artık yanı başında Hacı Hasan Oğulları satış yerlerini, mağazalarını görmek çok sıklaşacak artık.
Her zaman sen yalancı ben kani, her zaman
Değerli izleyiciler, genç kuşak da aynı Yüksel Aktaş'ın heyecanını yaşıyor. Onlar da o derece iddialılar ve ne güzel değil mi? Bir aile firmasının Bursa'mıza, Türkiye'ye mal olan, yıllarca süren, 30 yıl süren, 30 küsür yıl süren bir mücadelenin sonunda marka olmanın getirdiği keyifle böyle rahat rahat konuşmaları. Dilerim Allah'tan herkes, ticaret yapan herkes bu başarı zincirini, bu başarı bayrağını dalgalandırabilir. Ama onlar da diyorlar ki, biraz önce okudum, çok etkilendim çünkü tekrar size özetleyeceğim. Senden aldığımız ahlaklı esnaf bayrağını her geçen gün daha yükseklere taşımanın gururunu yaşıyoruz. Bizlere öğrettiğin her şey için şükranlarımızla demişler babalarına. Demek ki hiçbir başarı tesadüfi değildir. Sevgilerle. Değerli izleyicilerimiz, bu akşam da bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Yar Bana Bir Eğlence tam 6 yıldır olduğu gibi bu senede sizlerle buluştu. Bursa'mızın birçok noktasından Ramazan şenliklerini sizlere aktarmaya çalıştık. Eğer siz de ekranlarınız karşısında koltuklarınıza oturmuşken mutlu birkaç saat zaman dilimi geçirdiyseniz biz de çok sevineceğiz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşünceye kadar Ramazan'ın bütün huzuru ve bereketi ailenizin üzerine olsun. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle.